Merhaba değerli hocalarım. yüz seksen sekizinci soruyla devam ediyoruz. İlk sorumuz renkleri sınıf ortamında nasıl kullanmalıyız diye soruyor. Bildiğimiz gibi renklerin insan psikolojisi ve insanın duygusal e, durumu üzerinde çok büyük etkileri vardır. Renkler insanları neşelendirebilir, duygusallaştırabilir, hırçın, haşin ve gaddar yapabilir. Bu nedenle birçok e, firmada logolarında renkleri belirgin bir derecede kullanmaktadır. E, sınıf ortamında da genellikle yeşil, mavi, sarı ve beyaz gibi renkler kullanılıyor. İşte yeşilin güven veren, yaratıcılığı e, ve rahatlığı gösteren bir takım e, boyutu var. Bu nedenle banka ve hastanelerde kullanılmaktadır. Yine mavi de e, sakinlik, işte gevşetici bir durum, rahatlatıcılık gösterdiği için de e, okullarda çok fazla tercih edilen bir renktir. Sarı da e, daha çok gençliği ve dikkat çekiciliği e, vurguladığı için bu da yine okullarda kullanılmaktadır. Beyaz ise istikrarı, devamlılığı sağlamaktadır. Bu arada dün mülakata giren bir arkadaşımla ayrıyeten konuştuğumda bana e, neden işte bir yerlerde kahverengi kullanıldığını sordular dedi dedi. E, bunun sebebini bilemedim dedi. Sebebi de şuymuş. Kahverengi hızlılık hissi yaratıyormuş. İşte bazı lokantalarda veya e, ya bazı eşyaların kahverengi olmasının sebebi de bu, bu demiş komisyon üyeleri. Sizlerin de aklında, aklınızda bulunsun. Ee, şu renkleri sınıf ortamı nasıl kullanmalıyız sorusunu tekrardan toparlayacak olursak, ilk ve orta öğren ilk ve ortaokullarda e, daha çok sıcak renkler, işte sarı, pembe gibi renkler, e, ileriki lisedeki okullarda ise mavi ve yeşil gibi renkler kullanılıyor. Yani lisedeki okullar, lisedeki öğrenciler biraz daha yaramaz hareketli olduğu için muhtemelen onların sakinleştirici, gevşetici renk olan yeşil ve maviyi tercih ediyorlar diye düşünüyorum. yüz seksen dokuzuncu sorumuz, teknolojinin insanların kişilik ve sosyal gelişimini açtığı tahripler nelerdir? Teknoloji işte günümüzde sürekli insanların sosyal gibi görünüp asosyal olmasına e, sebebiyet verebiliyor. Ya bu bizim evde de var, birçok evde de var. E, aynı evde dört beş kişi oturuyorsun, kimse kimsenin yüzüne bakmıyor. İşte birisi anne baba, birisi televizyonda, birisi telefonla, birisi bilgisayarla uğraşıyor. Bu durum olabilir. Bir de insanların e, kendilerini işte beğenmeme, beğenilme ya da daha fazla beğeni alma gibi bir e, ucu bucağı olmayan bir tatminsizlik duygusuna e, itiyor olabilir. E, mutsuz insanlar üretiyor olabilir. Bunları söyleyebilirim. Aklıma bunlar geliyor. yüz doksanıncı soru. Liderlik isteyen birden fazla öğrenci olan bir sınıf başkanını nasıl seçersin? E, bu durumda hani biraz daha paylaşılmış liderlik tarzı bir şey yapabilirim. Mesela ne olabilir bu?
Ya bunu e, daha önceden böyle buna benzer bir şey yaptım da bunu sınıf başkanı olarak değil. Mesela bir öğrenci vardı. E, yani ödev konusunda çok düzenli çalışmayan bir öğrenciye ödevleri kontrol etme ile ilgili bir görev vermiştim. E, taşımalı eğitim yapılan bir okuldu. Bir köy okuluydu. E, daha önceki videolarda belirtmiştim. Hatay'ın Altınözü ilçesinde sınıra yakın bir köylerden, sınıra yakın köylerden birisi olduğunu söylemiştim. İşte yine o okulda e, işte ara ara servise geç kalan öğrenciler falan oluyordu. Okuldan çıkarken bu öğrencilerin e, işte gelip bu öğrencileri de işte herkes geldi mi kontrol etmesi gibi görevler veriyordum. Bu ve benzeri şeyler yapılabilir. Yine sınıfta da işte sınıfın ödevlerini kontrol edecek, kontrol etmek için birisine, e, sınıfın yoklamasını alması için bir başkasına görevler verilebilir. Bu da çeşitlendirilebilir. E, sizin mutlaka aklınıza daha farklı, daha orijinal şeyler gelir. Diğer sorumuz, sunuş yolunda teknolojiyi nasıl kullanırdınız diye soruyor. Sunuş yolu bildiğimiz gibi öğretmenin aktif olduğu ve öğretmenin merkezde yer aldığı öğretim yöntemiydi. Ee, bununla birlikte e, olduk, yani düz anlatım denildi, düz, düz anlatım da deniyordu ancak düz anlatım demeyin diyorlardı bize. Bunu e, düz anlatımdan çıkarmak gerekiyordu. Nasıl çıkacaktı? İşte öğrencinin, şey, öğretmenin öğrencilerle e, etkileşime geçebilmek için işte soru cevap yapabilir, işte kavram haritası üzerinde konuşabilirler. Bunu da teknolojiyi e, sunuş yolunda şu şekilde uygulayabiliriz. E, normal sunuş yolunun gidişatı, hani temel kavramları veriyorduk önce, ilkeleri veriyoruz, daha sonra örnekleri veriyoruz, sonra soru cevap yapıyoruz ya. İşte burada verdiğimiz örnekleri e, söz olarak değil de tahtadan somut olarak veya üç boyutlu olarak e, resimlerle, videolarla göstererek daha kalıcı hale getirmeye çalışabiliriz diye düşünüyorum. yüz doksan ikinci soru, sosyal medyanın tehlikelerinden öğrenciyi nasıl bilgilendirirsiniz diyor. Bunu öncelikle açık açık, e, bir şekilde anlatırım. Tabii bunu da yine açık açık anlatırken, e, uygun kelimeleri kullanmaya özen göstermek gerekiyor. Onların yaş ve içinde bulundukları psikolojik durumu da düşünerekten. Ancak, e, burada yetersiz kaldığım noktada Müge Anlı'yı izletirim. Çünkü Müge Anlı sağ olsun bu konuda, e, bize oldukça güzel örnekler, ya olumsuz da olumsuz örnekler ama sonuçta bunu en uygun şekilde piyasaya pazarlayan kişi o olduğu için bunun videolarını izletirim. E, bir diğer, e, bir diğer durumda da ne yapabilirim? Şu an aklıma gelenler bunlar. yüz doksan üçüncü soru. Program geliştirme hazırlayan bir öğretmenin güncel bilgiye sahip olması hakkında düşünceleriniz nelerdir diye soruyor. E, program geliştirme ne ya? Ha, güncel bilgiye, e, sahip olması şudur. Sonuçta dersindeki bilgilerin Güncel olması gerekiyor. Güncel olduğu kadar da bilimsel olması gerekiyor. Belki çürütülmüştür. Belki o günlerde alanıyla veya anlattığı konuyla ilgili yeni bir şey keşfedilmiştir. Yeni farklı bir, bir gelişme ortaya çıkmıştır. Bunları bilmesi gerekiyor. Eğer kendisi bunu bilmiyorsa o an sınıfta bir öğrencinin bunu hatırlatması, e, hani öğretmen bir şey bilmiyor algısı yaratacaktır. E, şu anda da öğretmenlik tecrübeniz olanlar varsa aranızda mutlaka biliyordur ki öğrenciler, biz A dersine giriyorsak sanki öğrenciler bizim yeryüzündeki her şeyi biliyormuşuz gibi bir algıyla bize sorular yöneltiliyor. E, bu yönelteceği sorulardan ya hani bu doğru mu? Değil tabii ki de. Ancak bu takım e, gelen soruların büyük bir kısmı da güncel olaylardan oluşmaktadır. Bu vesileyle gündemi, gündemi ve güncel olayları takip etmemiz öğrencilerin sorduğu sorulara e, daha fazla faydalı cevaplar verebilmemizi sağlar. E, ancak bunda da özellikle gündemimizi siyaset meşgul ettiği için asla ve asla ideolojik düşüncelerimizi e, öğrencilere e, bu şekilde vermemeye çalışacağız. Milli ve manevi duygularımızı verebiliriz. Bunun dışına çıkmamamız doğru olur diye düşünüyorum. Bir diğer sorumuz, sınıfımızda, sınıfınızda zihinsel engelli bir öğrenci var. Nasıl bir yol izlerdiniz? Şimdi bizim benim bu konuda bir eğitimim yok. Daha önceden böyle bir öğrencim olmuştu. Yine az önce de bahsettiğim taşımalı eğitimi olan okulda kaynaştırma öğrencisi vardı. Ee, şöyle şu an burada vereceğim bilgiler profesyonel bilgiler değil. Ee, hani içinizde özel eğitim öğretmeni olan e, veya işte zihinsel engelli öğretmen olan hocalarım varsa ne diyorlar bu gibi bir şeye kapılmasın. Ben sadece kendi e, bildiğim kadarıyla paylaşacağım. Mutlaka ki e, bu konuda profesyonel eğitimi alan öğretmenlerimin daha detaylı bilgisi vardır. Bu az önce bahsettiğim kendi öğrencim taşımalı eğitim gören okuldaki zihinsel engelli öğrencim kaynaştırma öğrencisiymiş. İsmi Halit diye yanlış hatırlamıyorsam. Bu öğrenciye ben engel olamıyordum. Ee, hatta kaynaştırma öğrencisi olduğunu da çok sonradan öğrendim. Dönemi yani bilmiyordum o zamanlar, hani hem formasyonum yoktu hem de ilk ücretli öğretmenlik deneyimim olduğu zamanlardı. Bunu sınıftan bir öğrenci gibi görüyordum. Çok absürt hareketleri vardı. Aynı zamanda e, hani dikkat yetersizliği vardı. E, sürekli sabit durmuyordu. Aşırı hareketli. Bir de yaş olarak ve cüssü olarak o e, yedinci sınıftaydı. Ama yaş ve cüssü olarak diğer arkadaşlarından da büyüktü. Bu da bir takım olumsuzluklara yol açıyordu. E, hatta okuma yazma konusunda bile ciddi derecede gerideydi. Ya buna e, dediğim gibi profesyonel eğitim olmadığı için çok fazla müdahale edemedim. Ancak hani dikkati çabuk dağıldığı için e, ön taraflara oturmaya özen, ön tarafta ön taraflarda oturtmaya özen gösterdim. E, sürekli e, yani sınıf içerisinde belli zamanlarda gidip işte omzuna dokunuyordum. Hani ona e, onun orada olduğunu hissettiğimi, hani onu gözlemlediğimi e, ha, gözlemlediğimi fark edecek davranışlarda bulunmaya çalışıyordum. Bunları yaptım. E, faydalı oldu olmadı bilmiyorum.
Bir diğer soruya geçiyorum. yüz doksan beşinci soru. yüz doksan beşinci soruda utangaç bir öğrenci sosyalleştirmek için ne yaparsınız diye soruyor. Ya bu, bunda da benim, e, yapabileceğim şöyle, ilk önce sınıfta bir güven ortamı sağlamak gerekiyor. Mesela şu anki bir yıldır dersine girdiğim öğrencilerle ilk dersi kıyasladığımda öğrencilerin, e, ilk başta çekinen öğrencilerin, e, daha fazla derse katıldığını gözlemliyorum. Sınıfta güven ortamı, e, olduğunda ve öğrenci küçük böyle yapabileceği, e, şeyler böyle ufak ufak cevaplarla yönlendirdiğinde, hani bu tıpkı küçük adımlar ilkesinde olduğu gibi, e, öyle bir şey vardı eğitimde. O tarz, e, yol izlenildiğinde öğrenci biraz da olsa, e, bir gelişme kaydediyor. Bu yöntemler izlenebilir. yüz doksan altıncı soru, okulda öğ-, okuldaki öğrencilerin olumsuz davranışlarında öğretmenin tepkisi ne olmalıdır? <clears throat> Ya genelde böyle durumda bizim ok-, yani okullarda ne yapıyorsunuz lan, böyle bangır güngür, oğlum yapma gibi böyle hunharca, e, tavırlar sergileniyor. Tabii bundan muhtemelen beş on sene sonra belki biz de öyle olabiliriz ki inşallah olmayız. Bu gibi durumlarda, e, ya öğrenci biraz daha yapıcı konuşmak lazım. E, mutlaka takdir edersiniz ki öğrenci bir de böyle, e, hani sert bir tavır takınan öğrenci ise sizin en ufak bir söyleyeceğiniz olumsuz veya sert tavır öğrencinin size karşı cephe almasına, e, işte uygun olmayan sözler söylemesine, e, daha da ilerisi fiziksel müdahalede bulunmasına sebebiyet verecek, verebilecektir. Bu nedenle, e, daha böyle sabırlı ve mütevazi, e, bir tutum izlemekte, işte olayı büyütmeyecek, yatıştıracak, e, sözler söylemekte, davranışlarda bulunmakta fayda var. Bir de bunları, e, söylerken hani uyarıcı, yine uyarıcı bir dil bile kullanırken asla asla elimizi bu şekilde yapmamamız gerekiyor. E, bu yine beden dilinde karşı tarafa bir tepki algısı yaratıyor. Söylerken, e, yine konuşmalarımızı yaparken şunları yapmayın diye değil de bunları yapın, e, diye söylememiz gerekiyor. İşte atıyorum ne olabilir? E, hani temizlikle ilgili örnek vereyim. İşte çöpleri yere atmayın yerine çöpleri çöp kutusuna atalım. Hani bu gibi bunu yine, e, olumsuz olaylara da uygulayabilirsiniz. Aklıma gelen bunlar. yüz doksan yedinci soru, sergi yönteminin tanımı verilmiş ve nasıl kullanırsınız demiş. Sergi yöntemi ilk aklıma gelen materyal oluyor. Biyoloji ile ilgili veya sizin kendi branşınız neyse her, herkesin o kendi branşı ile ilgili materyaller tasarlanabilir. Resimler yapılabilir. İşte bununla birlikte, e, işte, e, karikatür çizme yeteneği olan öğrenciler varsa bunlar yapılıp bu ürünler de sergilenebilir. Hatta sergiye gelenlere, e, yine biyoloji materyali olan işte hücreden hücre şeklinde bir pasta yapılabilir. E, bundan bir ikram edilebilir veya küçük, e, yine kromozomlara benzeyen şekerler veya kromozomlara benzeyen kekler yapılabilir. Sergi iz-, e, sergiyi izlemeye bakmaya gelenlere bundan da ikram edilebilir. Hem tatlı hem ilgi çekici olur diye düşünüyorum.
yüz doksan sekizinci soru. Teknolojiyi kullanan bir öğretmen ile kullanmayanın nasıl değerlendiriyorsunuz? Arasında dünya kadar fark vardır. Ee, yani bizler de geçmiş zamanı düşünürsek eskiden teknoloji kullanmıyorduk. Hem haberlerden hem gündemden biraz uzak kalabiliyorduk. Ee, şu anda da öğrenciler mesela bize yine buradan teknoloji sayesinde iletişime geçebiliyor. Ya da şunu söyleyeyim. Az önce ben bu videoya başlamadan önce, hatta bu söylediğim on dakika önce gerçekleşen bir olay. Bu videoya başlamadan önce e, işte internete bakınıyordum. Instagram'da bir öğrencinin e, bir fotoğraf attığını gördüm ve fotoğrafın üstünde işte benim iki tane çikolata vardı. Benim serotonin ve dopamin kaynağım yazıyordu. Serotonin ve dopamin konusunu biz geçen hafta derste işlemiştik. İnsanların e, hani mutlu olmasını, rahat olmasını e, sağlayan hormonlardı. Bu hormonlar veya nörotransmitter maddeler diye de geçer. Bunların eksikliğinde insanlar strese giriyordu, işte depresyona giriyordu. Ee, güzel bir şekilde işlemişiz ki öğrencinin aklında da o şekilde kalmış ve işte e, böyle bir fotoğraf atmış internete. E, bu hani benim çok hoşuma gitti. Şuraya bağlamak istiyorum. Teknolojiyi kullanan bir öğretmenle kullanmayan bir öğretmeni nasıl değerlendiriyorsunuz derken, teknolojiyi kullanan bir öğretmen, ben ya da sizler, e, bu şekilde hani öğrencinin onu öğrendiğini de biz görmüş oluyoruz. Hani aynı zamanda öğrencinin bir